Kişi ağlayarak örneğin sevgilisinden ayrılmıştır, işten ayrılmıştır. Ağlayarak televizyon karşısında çikolata yer, depresyon hırkasını giyer. Böyle bir şey değil. Böyle iseler aslında depresyonda muhtemelen değillerdir. Bunu söyleyelim. Çünkü romantize edilebilecek bir bozukluk değil bu.
Depresif halin ne kadar sürmesi gerekiyor depresyon diyebilmek için?
En az iki hafta boyunca bu belirtilerin görülmesi lazım.
Yaşama sevincini diyorum bazen ben. Tamamen bittiğini düşünmesi ve bunun çok uzun sürmesi. Artık hiçbir şey onu heyecanlandırmıyor. Hiçbir şey ona çekici gelmiyor, cazip gelmiyor. Peki tehlikeli mi bu? Tedavisi var mı? Geri dönüşü var mı?
Burada kişinin öncelikle bu duygularını kabul edip destek almak için girişimde bulunması önemli.
Her depresyon sonucunda insanı intihara götürür mü? Ya da bu konuda ne yapılması gerekir?
Depresyondan ziyade öncelikle bir kriz yönetimi yaparız ve terapide intihar düşüncelerini çalışırız. Psikiyatri desteği bu noktada en büyük destektir zaten.
Herkese merhabalar. Bugün klinik psikolog Büşra Ay'la depresyon üzerine konuşacağız. Biliyorsunuz çok sık duyduğumuz, herkesin en ufacık bir sıkıntıda depresyondayım deyip moda olan tabirden bahsediyorum. Büşra hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Sen de depresyonda mısın bugünlerde Büşra?
Değilim. <laughs> Herkes dediğiniz gibi bir depresyon, yani depresif modda, depresyon modundayım gibi aslında cümlelerin içine sığdırılan bir duygu durum haline geldi.
Değilsin.
Ama aslında depresyon bunlarla ilgisi olmayan ve kişiyi ciddi anlamda aslında aşağı çeken bir duygu durum içeriği.
O kadar basit değil aslında, değil mi? Yani depresyondayım demek çok basit bir şey değil.
Aynen öyle. Evet.
Peki depresyonda olduğumuzu nasıl anlarız o zaman? Buradan başlayalım.
Evet, nasıl anlarız? Ee, öncelikle klasik bir sahne vardır, bilirsiniz siz de. Kişi ağlayarak örneğin sevgilisinden ayrılmıştır, işten ayrılmıştır. Ağlayarak televizyon karşısında çikolata yer, depresyon hırkasını giyer. Böyle bir şey değil. Böyle iseler aslında depresyonda muhtemelen değillerdir. Bunu söyleyelim. Çünkü romantize edilebilecek bir bozukluk değil bu. Depresyon duygu durumla ilgili bir bozukluk aslında. Ve depresyon belirtileri kişinin süren bir şekilde, yani uzun süreli bir şekilde hayattan keyif alamama, isteksizlik duyması, eskiden yaptığı aktiviteleri şu an yaparken mutluluk duymaması, kendi normalini o an yaşatamaması, işe gitmek, özel hayatı, arkadaşlık hayatı gibi her türlü ortamdan sakınması, kişisel bakımını bile kişilerin aksatabileceği, yani banyo yapmaya bile aslında mecalinin tırnak içinde olmadığı vakalara şahit olabiliyoruz çok ileri düzeylerinde.
Evet, evet.
Dolayısıyla kişinin A'dan Z'ye tüm yaşamsal faaliyetlerini etkileyen bir keyifsizlik hali olması lazım en başta.
Biz de dikkat edersen e, özellikle şunu her zaman göz önünde bulunduruyoruz. Bir danışan geldiğinde herhangi bir konuda e, terapi almak istediğinde şöyle bir öz bakımını yapıyor mu, duruşu nasıl, Değil mi? Enerjisi nasıl, frekansı nasıl diye mutlaka şöyle bir gözlem yapıyoruz. Çünkü çoğu rahatsızlıkla birlikte depresyon da iç içe geçmiş olabilir. Orayı bir anlamaya çalışıyoruz, çözmeye çalışıyoruz. Ve ilk ipucumuz da hep nedir? Dış görünüşü, kişisel bakımı. Öyle değil mi?
Evet, öyle gerçekten. En temel ihtiyacımız zaten kişisel bakım. Yani kişinin kendisine özen göstermesi. En basitinden dişini fırçalamasından tutun saçını taramasına kadar. Şunu söyleyebiliriz. Her daim aynı duygu durumunda olamayız. Mutluysak da sürekli mutlu olamayız. Üzgünsek de sürekli üzgün olamayız. Bu aslında iki uçlu bir duygu duruma taşır kişiyi. Farklı bozukluklara da yelken açar. Ama depresyon anlamında şunu söyleyebilirim. Depresif bir duygu durumu yaşayabiliriz. Ama o, o güne özgüyse ben buna depresyon demem, diyemem. Depresyonda değilimdir ama o gün benim mod dediğimiz bir kavram var ya duygu durumumuz içinde. Depresif duygu durumundayımdır. Modum bir tık düşüktür. Aldığım bir haber beni kötü etkilemiş olabilir. Ama bu beni depresyona sokmayabilir. Çünkü depresyon hayatın pek çok alanıyla dediğim gibi az önce karakterize bir durum ve kişiyi ciddi anlamda aşağı çekiyor.
Uzun sürmeli sanırım bir de, değil mi?
Evet.
Yani ne kadar sürmeli mesela o depresif halin ne kadar sürmesi gerekiyor depresyon diyebilmek için?
Evet. Ee, en az iki hafta boyunca bu belirtilerin görülmesi lazım. Kişinin uyku düzeninin bozulması, beslenmesinin bundan etkilenmesi, bunlar da bir kişisel bakım ürünüdür aslında. Yaşamsal faaliyetlerini yerine getiremeyecek bir seviyede olması. Kimi zaman yataktan hiç çıkamaz, kolunu kaldıramaz. Kimi zaman da salondaki bir kanepede hareketsiz bir şekilde kalır. Hiçbir eylemi yapmaz dediğim gibi.
Sosyal ilişkilerini bu arada bitirir belki. Onlara eskisi gibi görüşmez, etmez, kendini içe çeker. Değil mi? İçine kapanır iyice. Bazen tabii böyle üzüntülü zamanlar oluyor. Diyelim ki üç gün böyle hissettik ya da hayatımızda ciddi kötü bir şey yaşamış da olabiliriz. Hani bir müddet için üzgünüz. E ama yine de tam o nokta nedir? Depresyon mu değil mi? Anlayabilmemiz için. Belki iki hafta, belki bir ay üzgün olacağız. Ama sadece üzgün olmak mıdır? Yoksa mesela işe gitmeyi bırakmak mıdır?
Çok güzel söylediniz. Hayatının pek çok alanını etkiliyor dememizin sebebi de bu aslında. Sadece keyifsizlik hali değil. Kişiyi bir şeylerden alıkoyması lazım depresyonun. İşe gidiyor belki ama çok zorlanıyor. Yani tabiri caizse sürünerek gidiyorum diyebiliyor danışanlarımız bazen.
Ya da orada hiç verimli olmuyor. Gidiyor ama bir şey yapmıyor yani.
Evet. Ya da gidemiyor bile, işe gidecek mecali bile bulamıyor. Bir zorunluluk olduğu halde iş, yani bir hayır deme seçeneği olmadığı halde ya da okula gidecek mecali bulamıyor gibi. Bir şeylerden sakındırması lazım ki kişiyi depresyon adını verelim.
Yaşama sevincini diyorum bazen ben. Tamamen bittiğini düşünmesi ve bunun çok uzun sürmesi. Artık hiçbir şey onu heyecanlandırmıyor. Hiçbir şey ona çekici gelmiyor, cazip gelmiyor. Hiçbir şey yapmak istemiyor ve sürekli mütemadiyen yatmak istiyor mesela.
Evet. Eylemsizlik bu sebeple depresyonda çok sık gördüğümüz bir şey. Dediğiniz gibi zaten keyif alamadığı bir şeyden yeni hali hazırda yeni günlerde keyif almasını bekleyemeyiz. Yani eskiden sevmediğim bir şeyi şu an neden sevmiyorsun demeyiz kişi. Ama eskiden çok sevdiğin, onu o yapan şeylerden de vazgeçiyorsa orada depresyon belirtilerini sorgularız.
Peki tehlikeli mi bu? Tedavisi var mı? Geri dönüşü var mı?
Psikolojik destekle elbette ki çözümü olan bir durum. Burada kişinin öncelikle bu duygularını kabul edip destek almak için girişimde bulunması önemli. Çünkü genelde halk arasında ya bir arkadaşınla kahve iç, dışarı çık, geçer diyorlar ya, böyle bir durum değil.
Geçer.
Elbette ki kişinin farkındalığı bu noktada çok önemli. Her zaman destek almaya ihtiyaç duyurmayabilir kişi. Kendisinin o kadar farkındadır, bilinci o kadar yüksektir ki fark eder duygu durumunun iyiye gitmediğini ve o noktada kendisine dair müdahalelerde bulunabilir. Evet, kahve içmek aslında çok iyi bir eylem sosyal destek anlamında ama kahve içmekle depresyon geçer diyemeyiz. Dolayısıyla kişinin orada kendisini tanıyıp ona göre hareket etmesi önemli. Elimden geleni yaptım ama yine de olmuyor diyorsa o zaman destek alması önemli. Psikiyatri desteğiyle
Belki burada destek almayı kendisi istemeyebilir ya da gitmek istemeyebilir. Bu durumda da yakınlarının ona destek olarak götürmesi uygun olur mu?
destek olması ve teklif sunması önemli. Biz her zaman şunu söyleriz. Kişi değişmeyi istemediği sürece bizler psikolog da olsa yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Kimi zaman danışanlarımız terapiye bir başkasının zoruyla geliyor, isteksiz geliyor. Bu noktada depresyonda sosyal desteğin, yani kişinin çevresindeki kişilerin varlığının bize verdiği değer çok çok önemli. Onu önemseriz. Kişilerin desteğe ihtiyacında yanındaki kişiye dair bir teklif almasını, ama kişi yine de istemiyorsa zaten o gün karşımızda olmayacaktır o kişi. Ama yine de bir şans vereyim deyip karşımıza geldiyse o noktada da o şansı aslında terapistler olarak iyi kullanırız diyebilirim.
Aslında az önce söylediğin sözü duyunca benim de aklıma çok söylenen bugünlerde özellikle, hatta böyle izlediğimiz videolarda falan çok önümüze çıkmaya da başladı. Bir yanlış anlaşılma var. E evet, sosyal ilişkiler çok önemlidir, çok güzeldir. Bir sıkıntımız olduğunda en sevdiğimiz arkadaşımıza bir alo deyip gitmek, görüşmek, rahatlamak evet önemlidir. Ama oradaki sadece bir içimizi dökmektir, boşaltmaktır. Aslında arkadaşımız sadece bizi dinler, biz içimizi boşaltırız, o kadar. Kahve de içeriz belki, tatlı da yeriz. Ama çözüm yoktur orada. Ama terapide bir psikologla, bir psikolojik danışmanla görüştüğünde insan o nasıl yaklaşır olaya, hem dinler, hem içini boşaltırsın, hem de bunun bir çözüm protokolü vardır. Ona göre bir çözüme doğru gidilir, adım adım iyileşme gerçekleşir. Dolayısıyla psikoloğa gitmeye gerek yok, para dökmeye gerek yok. Ee, bir arkadaşına git anlat, zaten çare olur, çözüm olur. Her şey biter, bütün dertler, depresyonlar geçer diye söylenmesi de aslında işin birazcık romantizm ya da komedi tarafıdır, öyle değil mi?
Öyle, çok güzel söylediniz. Ben hep şunu söylerim.
Terapide anlatmak, yani konuşmak bir araç. Konuşmayı biz önceliklendirmeyiz. Konuşma yalnızca dilimizden çıkan bir aracılık eder.
Evet, evet.
Bizi başka bir amaca götürür. Ama arkadaş sohbetinde anlat da rahatla denilen şey de konuşmak amaçtır. Yani kişiyi anlatayım rahatlayayım der.
Evet.
Terapiyle arkadaş sohbetini ayıran en net şey budur aslında. Birinde farklı bir amacımız var ve konuşmak aracılığıyla o yolda ilerliyoruz. Diğerinde sadece anlatıp rahatlama amacı güdüyor kişiler.
Evet, evet, evet. Peki depresyondaki insanlar bir müddet sonra duyuyoruz bazen intihara teşebbüs ediyor ya da çok acıdır ki intihar ediyor. Her depresyon sonucunda insanı intihara götürür mü ya da bu konuda ne yapılması gerekir?
İntihar düşünceleri ve veya girişimleri, her zaman girişim olmak zorunda değil, düşünce de buna eşlik edebilir. Depresyonda görebildiğimiz bir durum. Ama her depresyon yaşayan kişi intihar düşünecek diye bir durum yok. Sadece bunu daha çok depresyonda çok yoğun bir umutsuzluk olduğu için, kişinin yaşama dair bir amacı ve heyecanı kalmadığı için intihar düşüncelerinin genellikle olduğunu görüyoruz klinik anlamda. Bu noktada da zaten bir intihar düşüncesi varsa ve kişinin başvurusu o şekilde olmuşsa depresyondan ziyade öncelikle bir kriz yönetimi yaparız ve terapide intihar düşüncelerini çalışırız. Psikiyatri desteği bu noktada en büyük destektir zaten. Depresyon tedavisinde, ileri düzeyde depresyon tedavisinde psikiyatri desteğinin de yeri çok büyük. O noktada kişinin yaşam faaliyetine son verme düşüncesi de bizim için depresyondan önce gelen bir durum oluyor tabii ki. Bunu öylesine mi düşündüğü, aklından ne derece, ne gerçeklikle geçip geçmediği, geldi geçti diyebilir ama geçmiştir, böyle bir şey yapmayacağım diyebilir. Orada danışanın düşüncesindeki veya girişimindeki gerçeklik, ona dair bir planının olup olmaması, daha önce bir girişimde bulunup bulunmadığı, bunlar bizim için çok çok önemli olur.
Evet. Yani bu durumda en acil olan kısma önce müdahale edilir, sonra depresyon kısmına müdahale edilmeye başlanır.
Evet, çünkü depresyonun sonucunda bir intihar girişimi oluyor.
Evet.
Dolayısıyla akut bir durum olarak intiharı önceliklendirmemiz gerekiyor.
O zaman ben buradan şunu anlıyorum. Depresif durumlar, geçici durumlar, inişler, çıkışlar, düşüşler olabilir. Bunlar geçici olabilir. Birkaç gün bizi sarsa da sonradan iyileşme, düzelme oluyorsa burayı çok belki kafayı takmamak lazım. Herkeste olabilecek şeyler çünkü ama yoğun ve çok uzun süren ve hayatımızın akışını etkileyen depresif durumlar ise mutlaka bir uzmana giderek çare aranmalı. Doğru değil mi?
Aynen öyle, çok güzel söylediniz.
Evet. Büşra Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Sizin desteğinize ihtiyacımız var. Hoşça kalın.